Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Rusya'dan kritik Türkiye açıklaması geldi. Çok yaklaştık dedi. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Nebenzia, Ukrayna krizinin iki bin yirmi ikide İstanbul'da sağlanan anlaşmayla çözüme çok yaklaştığını, ancak batılı sponsorların Ukrayna'ya savaşmaya devam etmesi çağrısında bulunduğunu söyledi. Nebenzia, Birleşmiş Milletler binasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Zelenski rejimin sözde barış planının esasen bir plan değil, şaka olduğunu söyleyen Nebenzia, bu plan çerçevesinde düzenlenen konferansın da büyük bir başarısızlık olduğunu ifade etti. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Nebenzia, Başkan Vladimir Putin'in de dediği gibi İstanbul'da iki bin yirmi ikide Ukrayna krizi çözüme çok yakındı. Sonra ne oldu? Batılı sponsorları Ukrayna'ya Rusya ile savaşmaya davet et dediler ifadelerini kullandı. Özellikle dönemin İngiltere Başbakanı Boris Johnson'un bu rolü üstlendiğini ve Buça kışkırtması yapıldığını kaydeden Nebenzia, anlaşma yüzde doksan beş hazırdı. Sonra Ukraynalılar müzakerelerden çekildi dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arabuluculuk girişimlerinin neticesi olarak yirmi dokuz Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'da yapılan müzakereler sonucunda Ukrayna tarafı Rus tarafına gelecekteki olası yazılı anlaşmanın ilkelerini teslim etmiş, anlaşmaya çok yaklaşılmıştı. Rusya'nın Buça'da katliam yaptığına ilişkin iddialar ortaya çıktıktan sonra görüşmeler kesilmişti. on yedi Mayıs'ta Ukrayna tarafı ülkedeki durumun çok değiştiğini ve Rusya ile müzakereleri askıya aldıklarını ilan etmişti.